Şimdi yüreğimde sessiz bir fırtına, tozu dumanı birbirine katıyor. Yorulan ayaklarım senin uğruna, çile dolu yolları tek tek aşıyor.
Bak mahmuzladım atımın eyerini. Gösterdim cihana senin değerini. Yaklaştıkça duy diye nal sesini. Sana doğru durmaksızın geliyor.
Papatyalar açmış yine tepelerde, kuşlar su içiyor akan derelerde. Seni arıyor gözlerim buralarda, bu can bedeni senin için taşıyor.
Şimdi seyir kayamızda oturuyorum. Sensiz yine gün batımını seyrediyorum. Bana doğru adım adım yaklaştığını hissediyorum. Özleminden ağlıyor bak gözlerim. Özleminden ağlıyor bak gözlerim.
Bak seyir kayamızda oturuyorum. Sensiz gün batımını seyrediyorum. Bana yaklaştığını hissediyorum. Özleminden bak, gözlerim ağlıyor.